Şu an Nur Ulu Camii önündeyiz. Musul'un simgeleşmiş camilerinden bir tanesi. Ama mimarisiyle, eğik minaresiyle, ama tarihsel önemiyle 12. yüzyılda Nurettin Mahmud Zengi tarafından yaptırılmış bir cami. Camiyi asıl önemli kılan ise 2014 yılında sadece Irak'ın değil, dünyanın başına bela olacak büyük bir örgütün kuruluşuna ev sahipliği yaptı. Ebubekir el-Bağdadi tarafından bir cuma günü zoraki bir şekilde buraya toplatılmış cemaat tarafından örgütün kuruluşu ilan edildi. Her hafta olduğu gibi bir cuma namazı için toplanmamışlardı artık insanlar. Artık burada IŞİD'in kanunları, kuralları geçecek. IŞİD'e artık asker olacak bir örgütün elemanı olmuşlardı. Ondan sonra şehir içerisinde muazzam bir kaos yaşandı. Her yerde katliamlar, ölümler, adeta hayalet bir kente dönüştü burası. Ancak Hülagü Han bu kadar zarar verebilmişti buralara. Bunlar Dicle'den çıkarılan balıklar. Burada tadilatı bitmiş, inşası yapılmış bir cami görebiliyorsunuz. Ama tabii meskenler ya da göreceğiniz bu komşu kilise tadilat konusunda, imar konusunda cami kadar şanslı değiller henüz.